Merhaba, videoma hoş geldin. Bugün aşırı gerçek fizikli Minecraft oynuyoruz. Aslında bu Teardown adlı fizik motorunun ön plana çıktığı bir oyun. Ama ben Minecraft modları yükleyerek oyunu baştan aşağı değiştirdim. Bu arada yanımda konuklarım da var.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, bugün size çok ilginç bir şey göstereceğim. Hem izleyicilere hem size.
Bak bak bekle, kafanı sola çevir. O köylü benim işte.
<laughs> Evet evet, mesela
<laughs> Okey.
Bak.
sen buradan izliyorsun değil mi? Peki Emir hangisi?
Emir.
Bak bir onun arkasındaki inek de benim bak. Bak bir sol arkasındaki inek de.
Şurada sensin değil mi? Oradan or- sen yerden izliyorsun.
Evet evet o benim.
<laughs>
Arkadaşlar normalde şu an Teardown oynuyoruz. Teardown adlı bir oyun oynuyoruz. Bu aşırı gerçek fiziklerin bulunduğu bir oyun ama bu oyun normalde böyle değil. Mesela elimde normal oyunda balta yerine elmas kazma ekledim. Yani biraz modladım.
Ya vur lan şuraya bir tane.
Vur bir tane harbi vur bir.
Şimdi göstereyim size nasıl bir oyun oldu.
Vur şuraya bir tane.
Mesela burayı mesela böyle vurdum ve burası
A Ne oluyor
Oha!
parçalandı.
lan?
Oğlum oha!
İçi gözüküyor.
Gördünüz mü? Böyle aşırı gerçekçi bir şekilde parçalanıyor.
Lan çüş.
Bak buraları hep parçalayabiliyorum.
Oğlum kozmos çıkıyor lan.
Gerçek ağaç gibi.
Mesela elimde bu taşı kıramıyorum. Normalde elmas kazmayla taşı kırabilirim ama burayı böyle yapmışlar.
Niye? Camı kır, camı kır, camı
Evet, camı da kırabiliyoruz. Şöyle. Değil mi? Eve dalalım mı bir? Eve, şöyle bir eve girebiliyor muyuz? Aa, içeride de Mergen var. Dur dur dur. Ee, Mergen ne yapıyorsun? Peki Mergen'i buradan kurtaralım mı bir? Mergen'i bence dışarı çıkartalım. Gel Mergen gel. Mergen. Mergen gel. Yalnız önümüzde engeller var. E, çıkartamıyorum.
Alo.
Mergen'i çıkartamıyorum buradan. Bak o zaman bir dakika. Benim bir yöntemim var. Şimdi elimizde crossbow var. Bu crossbow taşları kırabiliyor, tamam mı? Bu şekilde bence çıkartabiliriz.
Oha.
Bak izle şimdi.
Oğlum crossbow.
Ok nasıl taşı kırabilir?
Oha!
<laughs> Oğlum çok cid çok gerçekçi lan.
Baksana böyle.
Ya Yiğit bizim C M P sınırına delsene şunu da kanka.
Baksana bir sürü parçalara bölündü. Çok iyi değil mi? Bak böyle parçalara böyle böyle. Şöyle Mergen'i buradan kurtarmamız gerekiyor.
Evet.
Mergen gel buraya gel. Mergen hadi çıkartacağız.
Kanka çıkar şu mergeni.
Çık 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 çık.
Biraz yukarıdan yukarıdan da kır biraz.
Tamam, sanırım burası kalmış.
Orayı kır. Kapının üstünü kır.
Kanka ne olur kurtar mergeni.
Bence direkt evi uçursana havaya.
Yok, o Mergen'i sağ salim çıkarmam gerekiyor şu an.
Kanka molozları çeker misin?
Tamam evet.
Ben çok sinirlendim şu an.
Peki bir şey diyeceğim. Crafting table'a tıklasana.
O zaman bunun zamanı geldi arkadaşlar.
Ne yapıyorsun lan?
Havai fişeği fırlattım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Yanlış yere gitti, yanlış yere gitti, yanlış yere gitti.
Oha!
Tamam, düzeltiyorum.
Ne yaptın oğlum?
Bak böyle böyle. O zaman artık böyle
Ana.
Oğlum havai fişek ama patlayan havai fişek.
yapıyoruz. Çok iyi değil mi? Mergen'e de biraz zarar verdik ama bence
Mergen yok oldu.
Mergene biraz mı?
sıkıntı yoktur. Gel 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 gel.
Mergen yok oldu.
Mergenim neredesin?
Tamam, kurtardık kurtardık. Bence kurtardık.
İneği vursana, ineği vursana. Ne oldu ineği vurunca?
Senin üzerinde deniyorum bunu.
Oğlum ne olacak yine?
Evet, ne, ne oluyor? Ne oldu?
<clears throat> Oğlum ne oldu?
Oğlum kırılıyor bu.
<laughs> Sana ne
Kırıldı bildiğin
Oo,
oldu?
inek.
Sana ne oldu?
organları var.
Bak dur dur.
Organları var.
Aa, kemikleri var. Aa, kemikleri ortaya çıkıyor.
Oha.
Oha!
Emir sana biraz ameliyat yaptım ama umarım <laughs> hakkını helal edersin.
Evet biraz.
Emir'im ne oldu sana? Lan yeri de
Ben
Ee, dur köylüye
kırdı.
yok oldu.
de ameliyat yapabilir miyiz? Dur onu da Erenay'a yapalım. Erenay şu sendin değil mi?
Aa evet evet.
Oha! Kanka hayır.
Erenay'a bir ameliyat yapalım. Erenay.
Hayır hayır, rahat bırak beni.
Erenay.
Rahat bırak beni.
Erenay.
Vur ensesine vur. O.
Oha!
<chuckles>
Lan lan skeleton oldum.
Erenay ne oldu sana? Er <laughs> Tamam, başka nelerimiz varmış inceleyelim.
Nasıl?
Mesela suyumuz var. Ya bu su pek de su gibi değil. Bu söndürme aracı.
Bu fıs fıs ya.
Kanka fıs fıs gibi bu
Şöyle
Aynen.
dead.
çakmağımız var. Mesela çakmakla bu şekilde yakabiliyoruz, eritebiliyoruz.
Oha!
Yangın çıkardık mesela. Bu yangın hemen söndürmemiz lazım değil mi? Bakın yangın çıktı, yangını söndürmemiz lazım.
Söndür kanka şunu.
Hemen söndürelim. Şşş, yapıyoruz, hop söndü. Sönmedi. Bir sıkıntı var.
Oğlum sönmüyor lan.
Ha sön, sön.
Oha çok iyi.
Alo.
Söndür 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 söndür, ev yanmasın, söndür çabuk çabuk çabuk.
Sönmüyor.
Lan
Çabuk söndür.
Arkadaşlar sönmüyor bu.
yanacak. Oğlum sönmeyen ateş yapmışlar.
<chuckles> Toprak at toprak at toprak at, havasız kalsın.
Eee tamam. Tamam hadi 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 hadi.
Arkadaşlar bu sönmüyor. Tamam, o yansın. Bakalım yansın, ne olacak ona. Başka nelerimiz varmış? Mesela ha, sarı boyamız var. Bu normal oyunda grafiti. Biz bunu sarı boya yaptık. Mesela buraya ne yazalım? Bir kalp yapalım mı?
Ana.
Oha. O nasıl kalp kanka?
Mesela bir evin altını kırsak tamamen yok olur mu? Bak sadece evin altını kıralım, tamam mı?
Ben de onu diyecektim.
Mesela elimizde T N T var.
Dene bakalım. Tamam.
Yerleştir yerleştir.
Aa, değil mi? Gerçek fizik var ya burada. Evin yıkılması lazım.
Evet, altı, altı giderse hepsi gider.
Evet.
Tamam, mesela bunu bir tanesini ateş ettiğinde hepsi patlaması gerekiyor. İzleyelim, izleyelim, izleyelim. Bu görsel şölene hazır mısınız?
Aa, evet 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 evet.
Hazırım, hazırım, hazırım.
Evet. Aa, oha.
Evet.
Uy!
Oo, bayağı patladı bu arada.
Ev ayakta.
Bayağı patladı ama tamam, şurası kalmış sanırım.
Oğlum ev çökmedi.
Şurayı da çökertirsek düşeceğini düşünüyorum.
Orayı da orayı da.
Bence düşmeyecek.
Ne oluyor?
Bence düşecek bak.
<laughs> Bu ne?
Şu, bak şurada bir bağlantı var değil mi?
Oğlum bu ne?
Biliyor musunuz? Bence merdiven orayı bağlıyor. O zaman geliyor ikinci
Hazırız.
Evet hazırım.
dalga.
Patla.
Bak gördün mü?
Aa düştü.
Oha!
Oha!
Oha, aşırı <laughs> gerçekçi.
Oğlum taklaya geldi lan ev.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bu oyun harika bir şey ya, baksana. Yani çok fizik, yani aşırı gerçek bir fizikle düştü. Peki bu evi biraz daha zorlasak mı?
Oha.
Böyle biraz daha koyalım koyalım biraz daha
Evet evet.
Daha ne yapabiliriz oğlum bu eve?
koyalım şöyle. Ben daha da böyle daha da altını kıracağım.
Koy koy koy.
Daha da düşsün ev. Bakalım ikinci dalga, üçüncü dalga geliyor.
Oy!
Evet, baksana ne
Abi
Lan üstüne geliyor, dikkat
güzel.
çok iyi.
et.
Çok gerçekçi yıkılmadı mı? Bu arada şimdi benim aklıma bir şey daha geldi. Bizim bu şey bloğumuz var ya. Ben bunu eski zamanların uğruna bir köprü mü yapsam? <laughs> Şöyle koyabiliyoruz bunun üzerine çıkmak için de koyamadık şimdi. Şöyle.
Kanka sen niye bir bloksun?
Bak kendimize yol çekiyor. <laughs> Evet, ben niye bir bloğum onu anlamadım. Biraz küçük kalmışım.
Senin gitgide boyun mu küçülüyor? Ne oluyor sana?
Bir şey diyeceğim, benim boyum küçülmüş. Ben niye bu kadar küçük kaldım? Ben bir şey mi bastım boyum küçülecek? Aa bu aa rüzgar.
Süpürüyor süpürüyor.
Aa, süpürge gibi bir şey lan bu.
Süpür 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 şunları, süpür şunları.
Süpür şunları, süpür süpür.
Bir dakika, burada domuzlar var.
Süpür.
Domuzlara bakmadık hiç.
Domuzun üstünü boyasana.
Domuzları boyasana. Aynen.
Boya boya.
Domuzları boyayayım aynen. Domuzları sarıya boyayalım.
Evet kurbanlık gibi.
Bu domuz birine benziyor. Oha!
Ha şimdi patlat domuzu.
<laughs> Şöyle koydum, kaçıyorum.
Lan kafasına koydun bir de hayvanın.
<laughs> Yok
Domuzcuk.
Oha!
oğlum.
Domuzcuk iyi misin? Domuzcuk iyi misin? Burada roketimiz var. Roketi neye koyabiliriz? Mesela bunu koysak
O ne?
Lan ne oluyor?
O kı- kız kaçıran.
Allah! Oha! Kanka kanka evlere koysana, evlerin dört köşesine evi uçuracak mı?
evleri evleri hareket ettirmez. Evleri hareket ettirmez yani sanırım.
İnekler, köylüler.
Aa. Hadi
Ne oluyor?
Yok, e e evlere turbo takamıyormuşuz.
ya, keşke hareket ettirseydi.
Tamam. Aa, bir dakika, hayvanları koyabiliriz. Dur şu inek, şu ineği bir koyalım bakalım.
Bir tane ineğin poposuna koyup ateşlesene.
Şöyle.
Hadi.
Bence oyunda bir <laughs>
<laughs>
Ben ben iki dakikaya geliyorum. Hemen iki dakikaya geliyorum.
Erenay aklıma bir şey geldi.
He, söyle.
Bizim şimdi boyamız var ya, bir tane T N T koyalım. O T N T'yi de boyayalım.
Evet.
Tam üzerine geldiğimizde yani Emir T N T olduğunu bilmeyecek ya. Bir sıkalım, patlayınca korksun. Bak şimdi, bak şimdi.
Tamam tamam yapsana Allah aşkına.
Mesela şuraya bir T N T koyalım. Bu sarı kutuymuş gibi yapacağız, tamam mı? Böyle sarıya boyayacağım bunu şimdi. Bu hiç anlamayacak.
Tamam boya bunu, çabuk boya ama gelmeden.
Bekle. Şöyle iyice boyayalım.
Boya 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 boya.
Yanlışlıkla patlamasın da boyarken. Hiç bence anlaşılmaz kesinlikle. Sarı bir kutu varmış yani burada.
Sandık de hatta, sandık.
Aynen aynen dur. Bakalım aynen. Ben şimdi başka bir şeylerle oyalanıyormuş gibi yapayım. Gelince şey yapalım, tamam mı? Yani şimdi ben sana bir şey göstereyim mesela.
Tamam.
Şu yerin içini göstereyim sana. Evet arkadaşlar. <laughs> Oha, kütüphaneler var.
Kanka kır şu kitaplıkları.
Baksana bak, kitaplıkların ayrıntıları var.
Oha çok gerçekçi duruyor lan.
Mesela sadece bir tane kitap almayı alabiliyor muyum? Alamıyormuşum. O zaman kır...
Allah oha.
Evet, şu an otuz level'ın hiç on beşe düştü zaten orada.
Üst katta ne var acaba? Kanka meşaleyi kırsana, meşaleyi.
Meşale nerede? Işık Ha. Biz duvarı kırdık biraz ama.
Oy. Evet biraz duvarı kırdın sanki.
Bu arada oyunun kendi eşyalarının dışında böyle garip garip modlu şeylerimiz de var. Bunları da göstereceğim size şimdi. Mesela fizik silahımız var.
Oha.
Bu böyle bir şeyleri fırlatabiliyoruz bu şekilde tutup.
Minigun vardı orada. Minigun'ı al.
Alo geldim geldim.
Hüsnü şuna bak.
Oha silah var lan oyunda.
Evet.
Çok iyi. Tara tara her yer her yere her yere.
Ha bu arada sana bir şey göstereceğim. Biz bulduk, sana söylemedik.
Lan o ne?
Bak burada sandık var. Sandık bulduk bak.
Şans bloğu mu lan bu?
Sandık.
Aa, oğlum oyunun sesi fulldü.
<laughs>
Korktum, yerimden sıçradım.
<laughs>
Oyunun sesi fulldü bu arada.
Evet, bu şey
Kardeşim
Az sağ...
yaptık. T N T'ye gidip T N T'ye gidip sarıya boyadık.
A F K kalırsan öyle olur.
<laughs> Iron Man oldum.
Ne?
Iron Man oldum şu an.
Oha. Lan
Aa,
Evet, bu oyunda
yuh.
harbi.
her şeyi var, her şey. Mesela Iron Man olarak bir şeyler yapalım mı? Şöyle mesela ben bu evi beğenmedim.
Kanka şu tarlaları kır.
Bu ev bu ev düşmanlarımızınmış derken
Ne?
Oha.
Ne?
eve dair hiçbir şey kalmadı.
Süpür şurayı bir süpür bir çevreyi bir temizle. Çok şey oldu.
<laughs> Çevreyi
Evet çok kirlettin
Süpürün şurayı.
temizleyelim değil mi?
mi?
Peki ben bir şey merak ettim.
Hı.
Ateşe hava versek daha mı çok yanar?
Bakalım, bakalım hemen bir de ne yapıyoruz. Mesela burayı yaktık. Şimdi buraya da bir süpürdük. Oo!
<laughs>
<laughs> Bak o zaman Emir fizik dersine iyi çalışmış, anladın mı?
Oha.
Buradan bunu anlıyoruz. Ee, bir tane daha Minecraft map'imiz var. Onu da geçelim mi hemen? O zaman biz geçiyoruz. Evet, şimdi yeni bir dünyada karşınızdayız. Burası ne? Çöl Survival herhalde.
Şöyle.
Lan çöl tapınağı var.
Şimdi hemen hemen hemen, hemen kaktüse vurmakla başlıyorum. Kaktüs dağılıyor kolay bir şekilde tabii. Bu normal olması gereken sanırım. Bu hayallerim gibi dağıldı yalnız.
Kumu kır bakayım nasıl akacak mı böyle?
Ha, sınıfta kaldı. Oyun sınıfta kaldı.
Kaldı kaldı sınıfta kaldı.
Sınıfta kaldı değil mi?
Kaldı. Sınıfta kaldı oyun kanka şu an.
Tamam, o zaman taş atma yarışı yapalım mı? Mesela ne kadar uzağa fırlayacak bir bakalım. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Bayağı gidiyor ha.
O farklı bir dünyaya gitti. O, o çok farklı bir dünyalardan. Peki o zaman ben yine biraz küçük kalmamış mıyım? Şu yatakları alalım da speedrun yaparız bari. Aa bak bunlar da
Kanka Ender Dragon'u.
Kır kır.
kazmayla kırılmıyor. O zaman
Uçur şuraya havaya.
Kanka buraya havaya uçursana. Ya bu T N T mi var sadece ya? Başka bir şey yok mu?
Aynen böyle çok güçlü bir şey yok mu böyle her yeri patlatacak.
arkadaşlar size bunu göstermedim az önce. Şu an elimde gördüğünüz şey en güçlü silahlardan biri. Hazır mısınız buna? Bu, bu eve
Hazırız. Ne kadar güçlü
Evet.
sinirlendiniz mi? Bu eve sinirlendiniz mi?
olabilir ki?
Evet sinirlendim.
Evet.
Bak hazır mısınız?
Bastır bastır.
Oğlum ne kadar güçlü?
Geliyor. Bu değil, bu değil. Geliyor. Bir dakika, yavaş modda yapalım o zaman. Tamam, şu an yavaş moda aldım.
Ne? <chuckles> Oha!
Oha!
Ne oluyor?
Lan yuh!
Ev gitti.
Lan sadece ev mi gitti?
Tamam, şimdi yavaş moda almışım. Tamam, şöyle yapalım. Evet, ben de biraz hasar aldım. Aa!
No.
Oha! O ne lan?
Öl. Uzaya geldik biz bu arada.
Atmosfer çok iyi değil mi? Atmosfer çok iyi değil mi? İlk patlama anındaki böyle. Mesela şurayı da bir uçuralım. Hatta bu sefer bakın Thor'un kılıcı var. <laughs> Thor'un
<chuckles>
Çekiç lan o.
<laughs> Thor'un kılıcı. <laughs> Aynen. Thor'un kılıcı arkadaşlar. Thor'un kılıcı var kesinlikle elimizde. Yavaş moda aldım, vurdum.
Oha.
Ya Thor.
Şimşek çakıyoruz şu şekilde.
Peki atınca geri geliyor mu?
Ay atamıyoruz maalesef, öyle bir şey yok.
Thor'un.
Kanka kanka bir şey diyeceğim. Şu şey tapınağa girsene, aşağıdaki chestleri alalım.
Harbi harbi.
Tamam, tapınağa girelim. Şimdi aşağı girmemiz lazım ya. Biz burayı kazmayla kırmayacağız. Daha farklı bir kırma yöntemi var. Hemen gösteriyorum size bunu da. Şimdi bununla burayı keseceğiz.
Oha.
Lazerle kesiyoruz burayı. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyin.
<chuckles>
Sonunda oyunun gerçek halini göstereceğim. Minecraft halinden çıkartıp.
Lan sandığı yakmışsın.
Chest'lere bak, chest'lere bak. Chest'ler açılıyor mu?
Aa, içinde bir şeyler var.
A!
Aa elmas var, kömür var.
Elmas. Tamam, elması, elması kurtardık, sorun yok. Elmas gitsin bir.
Chest'leri kır bakayım neler çıkacak hepsinden.
Burayı söndürelim bu arada. Biz niye söndürmüyoruz ki? Hemen söndürelim.
Nasıl yandı burası lan?
Heh tamam. Biraz kömür oldu sandığımız ama. Evet, bu arada chestler de çok iyi açılmıyor mu?
Oha!
Çok gerçekçi açılıyor. <laughs> Bunlarla zırh yaparız artık.
Ekmek o.
Hayır, Rotten Flesh.
He, hayır demir. O o basınç plakasının üstüne koysana onu bakayım oluyor mu, patlıyor mu?
Ha yok.
Ben geçeyim mi peki basınç plakasının üzerine? Hadi bu deneyi yapalım.
<laughs>
Oo! Oğlum çok iyi yapmışlar.
Arkadaşlar e, yani gerçekten tebrik ediyorum. Her şey çok gerçek. Peki buradan nasıl çıkacağız?
Evet.
Ben bence buradan Iron Man olup çıkabiliriz.
Eee Evet.
Ya da yol yapmayı deneyelim. Yol yaparsa sanırım saatler sürer.
Bence buraya yol yapamazdın.
Bence oraya yol yapamazsın.
<chuckles>
Yani biz Iron Man olup çıkalım o zaman buradan.
Peki başka bir şey olabiliyor musun? Başka bir süper kahraman?
Bir dakika, duvarları delebiliyorum. Oha. Başka neyimiz var? Işın kılıcımız var. Bu bildiğiniz üzere zaten deliyor her yeri. Aa bu arada bak en önemli şeyi de unuttum. Hız iksirimiz var ya. Şunu bir içelim. Artık daha hızlı koşuyoruz.
Yardırıyoruz Zobale yuva.
Şu suya girebiliyor muyuz?
O! Ne kadar gerçekçi.
Bir şey diyeceğim.
A!
Oha.
Atlama efekti çok iyi.
Su çok iyi bu arada.
Suya bomba at, suya bomba at, füze at. Bakalım fışkıracak mı?
Füze mi atayım yoksa fırlatılan T N T mi?
Evet evet.
Bakalım suya ne olacak? Böyle olmadı. Dur şöyle yapayım.
Dalga olmuyor.
Büyük füze at varsa.
Yok, bu denize hiçbir şey olmuyor. Deniz biraz sınıfta kaldı ama aşırı gerçekçi yani şu deniz. Baksanıza ne kadar güzel yapmışlar dokularını.
<chuckles> Bir de su köpürüyor. Bak bence ne yap biliyor musun? Iron Man olup şu suyun içinde bir uçsana bakayım etrafta dalga yapacak mısın? Yok olmadı.
Su biraz sınıfta kaldı ama yine de görsel olarak bence çok güzel yapmışlar. İpi aldım, böyle bağladım. Bunu şimdi götürsem sen de geliyor musun?
Geliyor.
Gel oğlum gel.
<laughs> Peki onu fırlatsan o fırlatılır mı?
Oğlum a
A adam kafasını yardı bu arada. Sonra onu fırlat adam da uçsun.
bunu fizik silahı al alamadım. Tamam, o zaman alamadıysak başka bir şeyi başka bir şeye bağladım. Gel. Şöyle bağladım. Tamam mı? <laughs> Gitmiyor.
<chuckles>
Tamam, o zaman köylüyü fırlatayım. Belki taş gider.
Lan oğlum fırla. Oha!
<chuckles> <unintelligible>
Abi bir dakika, suya düşecek. Suya gerçekçi bir şekilde düşüyor mu acaba? Dur. O zaman bunu denemenin vakti geldi. Aldım mı? <laughs> Tamam mı? Aldım. O zaman arkadaşlar son olarak da bu oyunun gerçek halini size göstermenin vakti gelmiştir diye düşünüyorum. Bu oyunun gerçek haline geçelim mi bir?
Evet geçelim.
O zaman ben Minecraft'tan çıkarıp oyunun asıl size gerçek halini göstermeye gidiyorum. Arkadaşlar şimdi asıl oyunun gerçek halindeyiz. Ve elimizde zaten çekiç var, görüyorsunuz hani anlamış olduğunuz gibi.
Senin yüzünden bu da Minecraft'mış gibi geliyor bana ya.
Evet, evet gerçek hayat gibi.
Değil mi? Şu an Aslında şu an bir villadayız ve bu villayı parçalamamız gerekiyor.
Evet.
Şu çekiçle villanın camına vurmakla başlıyorum ben.
Oh yeah.
Tamam, en alttan kıralım bakalım dökülecek mi yine? Fizik deniyoruz şu an.
Dökülmedi.
Taksi yok kaldı.
Ama bir dakika, bizim hatamız bu. Bir bak biz, biz fizik dersine çalışmamışız. Bunu yanlardan sabitle, alttan değil ki.
Ama zaten cama bir kere vurursan hepsi düşer ki.
Şöyle yapabiliriz. Elimizde gördüğünüz gibi böyle gerçek bir silah var. Bu ateş ediyor. Etrafını kırıp ortasının dökülmesini bekleyebiliriz.
Yok kaldı kaldı.
Kankam o sınıfta kaldı, uğraşma yani.
<laughs> Evet. Aa. <laughs>
Bence sınıfta kalmadı.
Yok abi yok.
Oldu bence.
Kaldı kırılmadı.
Yok abi kaldı.
Tamam, şunu deneyelim. Şu yukarıyı kıralım bakalım.
Ya bir zahmet yani o da.
Ya bu da olsun değil mi?
Bir zahmet.
Onu da bilerek koymuşlar zaten öyle oraya onu vur diye.
Aa, bir dakika, binebiliyor.
Bu ne lan? Oha.
Oha, binebiliyoruz, dur dur. O zaman
Sür şu camı.
Her yeri kır her yeri.
Sür şu camı.
giriyorum, her yere giriyorum. Şu cama gir şu cama giriyorum. Girdim şu cama. Buradan başka nereye gidilir?
Gir gir.
Bir dakika, bu arabanın arkasına roket koyalım mı?
Lan şu kolonu kır, kolonu kolonu.
Aa evet evet kolonları kır balkon.
Aa evet, kolonları kırabiliriz. O zaman bu kolonlar bombayla kırılır anca. Bakalım balkon düşecek mi aşağı?
Bence düşecek.
Bence de düşecek. Yok kaldı yine.
Kaldı. Kaldı kanka kaldı.
Aa
Mesela
Sınıfta kaldı.
arkadakileri de kır.
Hangi arkadaki oğlum daha evi mi kırsın?
bir dakika. Mesela bu balkonu tutabilir mi ki şurası mesela?
Hayır tutamaz.
Bir dakika arkadaşlar, o zaman.
Tutabilir. Tutar ama bence çok şey böyle yani. Boşuna o kolonları koymamışlardır. Değil mi Emir?
Evet yani patlar herhalde düşer büyük ihtimal.
Deniyoruz.
Yok kaldı kaldı.
Bu eve niye bir şey olmuyor? Çok sinirlendim şu an.
Yorumlara yazsınlar abi.
Bu eve bu eve niye bir şey olmuyor?
<laughs>
Ha? Bu eve niye bir şey olmuyor?
Oy.
<laughs> Çok iyi ya.
Bu eve bir şey olmadı ya, çok sinirlendim şu an.
Şu gerçekçiliğe bak. Peki gerçek bir araba var mı? Sürebiliyor muyuz?
Bir şey diyeceğim, bizim arabamız yok oldu.
Gerçekçi bir.
Arabamız nerede? Neyse al şuradaki bir arabalara binelim. Şu an olmayan ama inşallah gelecekte olacak arabam vardır inşallah, bakalım bir. <laughs> Oh sürülüyor, tamam tamam.
Arabanın motoruna baksana.
Drift at.
Altta niye go-kart pisti var, dur. Altta ben bir go-kart pisti gördüm arkadaşlar, siz de gördünüz mü? Arkadaşlar birazdan size gerçek hayatta yaşadığım bir şey yapacağım. Şu an go-kart'tayım diye düşünün. Ee, ben size go-kart'ı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu, tamam, bu böyle olmamıştı ama böyle olmuş diye varsayalım. Bu arada
Araba da kaldı bu arada. Motoru yok baksana.
bak hasar alınca gitmemeye başladı. Peki bu roket bunu kurtarır mı? Mesela roketi takalım. O vallahi daha hızlı gidiyor.
Oha.
<laughs> Şu yolları uçursana.
O zaman mavi bir şey var. Bu maviyi deneyelim. Bu, ee, evet biraz kurallara aykırı bir şey yapıyoruz. Bunu arka, arkasına takmamız lazım sanırım ama. Bunları şöyle takalım. Tamam, random takalım, hiç fark etmez. Al. Müthiş roketli araba.
Bak kamyonet var arkanda.
İzleyelim bakalım ne olacak. Allah! Arkadaşlar. <laughs> Ben size tanıtmadığım bir şey var mı oyunun kendi halinde? Mesela göstereyim.
Kamyonet vardı orada.
Mesela o sarı boya aslında bu. Böyle sprey sıkıyoruz. Onun dışında böyle söndürme tüpümüz var. Burada süpürgemiz var. Burada alev şeyimiz var. Kaynak <laughs> makinesi herhalde bu. Burada tahtamız var. Böyle kendimiz yol çekebiliriz. Kablomuz var. Bağlayabiliyoruz şöyle. Pompalı. Normal silah.
Arabaya bak arabaya bak.
Bir dakika, bu bir şeyi kaldırabiliyor. Şuraya duvara girsem ne olur? Vallahi kırdı geçti.
Oha. Ca- kapıya gir kapıya gir kapıya gir. Evet oraya.
O zaman şunun zamanı geldi.
Aa arabaya bak.
Gel gel.
Yuh.
Bence o arabayı şu şey.
Arabanın önünü kaldırdık sadece. Şu arabayı bırakalım. Bir arkasından şu roketi düzgün takalım, tamam mı? Dur. Bu sefer düzgün takacağım. Tamam, şimdi deneyelim. Ee,
<laughs>
tamam tamam tamam. Sakin sakin. Bu arada roketleri kırdık. Şuradan bir denize uçtuk mu? Hop ben. Oldu gibi oldu gibi oldu gibi.
Şu evlerin iç... Aa, kamyona bin, kamyona bin.
Bence ben şuraya bir yıkım yapalım mı artık?
Bununla eve gir, tamam mı?
Bir dakika.
Ama bir kamyonla şu eve girsek.
Şununla girelim bence. O, o eve, o eve şununla girilmesi gerekiyor artık.
Evet evet.
Bakalım oyun sınıftan geçecek mi şimdi? Asıl olay şimdi başlıyor. Şu eve dümdüz giriyorum. Hadi bakalım geç şu sınıftan. Oho tamam tamam. Şöyle aşağıya yukarı aşağı yukarı yapa yapa bence bu evi kırarım ben. Evet. Son bir şey yapıp videoyu sonlandıralım mı artık?
Şehri uçur, her yeri uçur.
Şimdi arkadaşlar burayı son görüşünüz olacak.
Unibeam ready, sir.
Oha.
Oha. Ne oluyor? Çok iyi.
Unibeam ready, sir.
Bu arada konuşuyor.
Jarvis de konuşuyor ya. <laughs> Fırlat fırlat fırlat.
Unibeam ready, sir.
Oğlum yıkılmıyor lan. Nasıl bir ev bu?
Evet bu ev sağlammış ha. Aslında biz yanlış yapıyoruz. Şöyle alttan alttan kıracağız ki yıkılsın.
Unibeam ready, sir.
Aa yukarısı düşüyor.
Yukarı düşüyor, yukarı.
Ya yeter be. Yeter be. Yeter yıkıl be.
Oha.
Yıkıl.
<laughs>
Yıkıl artık. Yıkıl artık. Yıkıl artık.
En güçlü modla vur, en güçlü.
Daha da güçlü yok. En altını kırıyorum. Artık düşmesi lazım şu evin. Düş. Yıkıl. E düşmüyor bu hala. Ne kaldı?
Evet, aynen öyle.
Şurası mı kaldı? Burada ne kaldı? Ben yanlış bir şey... Evet bu evde yine bir şey oldu. Ne, ne kaldı? Bu niye düşmüyor mesela şu an? Bir şey diyeceğim, bu ev nasıl ayakta kalıyor? Bana birisi bunu açıklayabilir mi? Şuradan da desteği kıralım.
Kanka sınıfta kaldı.
Evet evet.
Değil mi? Minecraft daha gerçekçi bence bu arada şu an. Şurayı da kırdık mı düşecek.
Aha. Aha.
Oo.
Ama bina bak, bina sınıftan geçti. Bina dayanıklıymış, anladın mı? Yani arkadaşlar şimdi ilk defa böyle bir video dedim. Yani ilk defa Minecraft dışı bir video denedim. Benim için yorumlarınız çok önemli. Hani yorumlara ne düşündüğünüzü, beğendiğinizi, beğenmediğinizi onu yaz- yazabilirsiniz. O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.